Bu çok güzel bir soru. Yani bence bu yeni seçimin ana gündemlerinden bir tanesi terörle mücadele olacak. Tabii biz Türkiye siyasetinde her şeyin güncel siyasete çok fazla malzeme olduğunu görüyoruz. Yani terör gibi bütün siyasetin üzerinde uzlaşması gereken bir meselede de seçim döneminde bunu ele alıyor olmak biraz sıkıntılı olacak gibi. Muhtemelen bazı muhalefet partileri bunu AK Parti ve Erdoğan karşıtlığıyla beraber okumaya çalışacaklar. İşte mesela HDP seni yine başkan yaptırmayacağız diyerek bunu Erdoğan'a yönlendirmeye çalışıyor. Bir taraftan MHP son dönemde koalisyon arayışları olmasına rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan ve hatta Davutoğlu'na yönelik sert eleştiriler söyleyerek bu kapıları kapattığını göstermişti. Muhtemelen o da terör meselesi üzerinden diğer bütün partileri karşısına alan, hatta Erdoğan'ı da karşısına alan bir siyaset yürütmeye çalışacak, ben ve ötekiler diyerek. Burada ben CHP'nin tavrını çok kritik buluyorum. Bu terör gündemi üzerinden gidecek olan seçimlerde CHP nasıl bir yol izleyecek? Yani bir taraftan diyelim ki AK Parti ve MHP'nin HDP'yi ötekileştirdiği bir yapı mı olacak? Yoksa MHP'nin bütün partileri HDP de dahil ötekileştirdiği bir süreç mi olacak? Yoksa CHP'nin tavrıyla belirlenecek olan bir gündem mi olacak? Bunları göreceğiz. Bence ana kritik gündem bu. Diğer bütün gündemler terörle mücadele etrafında toparlanacak. Çünkü ekonomide bir kriz şeyi, durgunluk havası çok ciddi bir şekilde yok. Yine bir takım sıkıntılar var elbette ama en ciddi mesele terörle mücadele. Bugün Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde her türlü saldırılar gerçekleşebiliyor. Yine bombaların da patlayabileceği bir süreç olabilecek bu seçim süreci. Dolayısıyla ben terörü birinci madde olarak görüyorum. Ama burada ben tabii PKK'nın da ne yapacağını, HDP'nin konumunu etkileyecek bir şekilde ne yapacağını da öngörmek gerekir. Görünen o ki, yani haberlerden de anlaşılan üzere Amerika'nın devreye girerek bir an önce ateşkes istiyor PKK ve böyle bir ortamda HDP'nin seçime girmesi avantajlı görülüyor. Fakat yine de tabii bence seçmen tercihleri etkileyecek unsurlardan bir tanesi PKK'nın yapacağı terör faaliyetlerinin kapsamı olacaktır. Eğer bunlar böyle kitlesel canlı bombalarla kitlesel ölümleri hedeflerse onun etkisi başka olur ama daha böyle nokta atışlı bugün devam ettiği gibi devam ederse daha başka olur. Ya da tek taraflı bir ateşkesi bir süre ilan ederek PKK seçime girilen ortamda böyle bir tavra girerse o zaman daha başka türlü